Selamünaleyküm arkadaşlar. Aksaray'ın Güzelyurt ilçesinden Kasım ayında herkese merhabalar arkadaşlar. Şu an size cami kiliseye nasıl gidildiğini göstereceğim. Gelin beraber gidelim. Ana caddemizden indiğiniz zaman arkadaşlar buradan cami kiliseye sizi gösteren bir levha var. Buradan patika yoldan gidebilirsiniz. Araçla gidemezsiniz. Selamünaleyküm, iyi akşamlar.
İyi akşamlar. Yat Oktay.
Sağ ol. Geziyorum. Şu an arabayla gidilen Ceviz Sokak mevkiindeyim arkadaşlar. Burada gizli bir kilise var arkadaşlar. Murat'la röportaj yaptık. Şu an Ceviz Sokak'tayım. Size motoru biraz şey diyeyim. İçerikli olarak çektim. Murat Gün diye yazdım arkadaşlar. O videoyu izlerseniz çok güzel röportajımız. Altın rengine döndü ağaçlarımız. Dün arabayla iniyordum. Çekim yaparken pek hoşuma gitmedi. Ama şimdi motorla daha güzel oluyor. Çevreyi daha net gözüküyor arkadaşlar. Tarihi de çeke çeke gidelim arkadaşlar. Muhteşem güzelliğiyle esrarengiz evlerimiz duruyor. İçerikli çekmek gerekiyor. Kısım kısım sizleri sıkmadan çekimler yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. İzlerken de kanalıma abone olmayı unutmayın. Çünkü desteklerinizi bekliyorum. Buradaki tarihi evimiz bakımsız olduğu için bir kısmı uçmuş arkadaşlar. Bir an önce restore edilirse çok muhteşem olur. Sol taraftaki evlerimiz.
İkindi saatini geçti şu an. Buradan yeraltı şehrine gidiliyor arkadaşlar. Yeraltı şehrinin de videosu var arkadaşlar. Bakarsanız bu birinci yeraltı şehri. Burada muhteşem süslemeler var. Selamünaleyküm. Ne yapıyorsun abi, iyisin? Video çekiyorum abi. Davarları gördün. İyi akşamlar. Arkadaşlar muhteşem güzelliğiyle aleykümselam diyelim. Süslemeleri görüyorsunuz. Harika arkadaşlar. Bu evimizin de bir an önce restore olmasını istiyorum. İnşallah tarihimize sahip çıkılır arkadaşlar. Güneşin kızıllığı çöktü. Güzelyurt'ta şu an gişeler bölümüne geldim. Şu an görevlerini doldurmuş, evlerine dönen arkadaşlarımız var. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Cüneyt kardeşimle röportaj yapacağız. Şu an turizm şirketinde görev alıyor. Selamünaleyküm diyeyim.
Şöyle.
<laughs> Tamam. Cüneyt kardeşimiz size Güzelyurt'un e, tanıtımını yapacak, görevli turizm şirketinde. Buyurun.
Evet, burası yeraltı şehri olarak geçiyor. Yeraltı şehirlerimiz var. E, kilise camimiz var. Ayasofya'nın küçük hali yani. Çok güzel bir yer.
Evet.
Yani gezmenizi derim yani. Yukarıda e, bakı noktamız var yani Sivişli Kilisemiz. E, bir buçuk kilometrede Manastır Vadimiz var.
Evet.
Yukarıda e, e, şey var.
Yeraltı şehrinde.
Yeraltı şehrimiz var bir bölüm daha.
Hı hı.
Yani çok güzel yani bir yer yani burası yani.
İçe, içerikli yeraltı şehrinde çekebiliriz aslında da
Gelmenizi yeraltı şehirlerimiz e, şu anda kapanış saatimiz dokuz beş.
şu an ışıklar kapalı herhalde. Evet.
Kapanış saatimiz gelmiştir yani.
Hı hı. O zaman gündüz bir vakit gelmek gerekiyor.
O yüzden giremiyoruz yani. Evet. Ama gezilecek yerlerimiz çok yani.
Şöyle azıcık dolaşalım bir bakalım. Sizin görev yaptığınız yer burası. Arkadaşlar pırıl pırıl. Sonbaharın olmasına rağmen. Burada da ikinci yeraltı şehrimiz var.
Buradan yeraltı şehrimize giriyoruz. İki kat zaten.
Hı hı.
Yani e, kattan indiğimizde ikinci katta tünellerimiz var. Giriş çıkışlı.
Battı çıktılar var.
Evet yani e, girişimizden giriyoruz. Çıkarken de orada çıkışımız var.
Evet, sol taraftan da çıkıyoruz.
Evet, çok güzel bir yerimiz yani.
Evet. Cami kilisemiz de burada arkadaşlar.
Kilisemiz şu anda burada açık değil yani, kapandı.
E, detaylı bir şekilde videom var arkadaşlar. E, izlemek isterseniz geriye dönük videolarıma bakın.
Ama gezmenizi e, derim yani, çok güzel yerlerimiz burası.
Evet. Mükemmel. Tarih kokuyor. Biraz daha şöyle yol kat edelim. Mis gibi tarih kokuyor arkadaşlar. Güzelyurt'a geldiğiniz zaman rotanızı şaşırmayın. Kesinlikle buraları gezmenizi tavsiye ediyorum. Söylemek istediğim başka bir şey var mı?
Bu kadar.
<laughs> Teşekkür ederim.
Bir şey değil.
Görüşürüz.
Evet.